Başladı.
Evet arkadaşlar, bugün yaptığım bu elma toplama oyununu tanıtacağım. Bayrağa tıklandığında gördüğünüz gibi skoru 0 yapıyor. Tekrardan yaptığımızda skor 0 oluyor. Tekrardan elma 180 konumunda tekrardan yukarı çıkıyor. Yukarı kısımdan geliyor. Gizleniyor. Sürekli tekrarda da kendimin ikizini yaratıyor. Yani otomatik olarak kendisinden spam oluyor. Elmadan, yani yukarıdan sürekli gelmesi için sürekli tekrarlaya kendimiz ikizini yarata yaptık. X konumunu X arasında, yani bu gösterdiğim konumun arasında bir öylesine bir yer seçip aşağı doğru geliyor. Bu elmanın yeniden yaratılma süresi de yarım saniye. İkinciye gelelim. İkiz olarak başladığında gösteriyor, yani gizlemiştik burada. Bundan sürekli tekrarladı. Y konumunu 10 değiştiriyoruz aşağı doğru elmaların düşebilmesi için. Eğer bolda değiyorsa skoru bir tane arttırıp bu chomp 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 diye ses çıkartıyor ve bu ikizi siliyor. Eğer bu renge değiyorsa tümünü durduruyor. Bu kasenin kodlarında da sürekli tekrarla x konumunu fareye göre oyuna bakalım şimdi biraz. İşte bu şekilde ve bu kadar.